Merhaba arkadaşlar. Yine kanalım için bir video çekeceğim. <clears throat> Size söylediğim gibi denizin altına giremedim ama şimdiki yapacağım arkadaşlar. Bakın size göstereyim ilk sistemimi. Selim kapat televizyonu abim. Sonra geri açarsın, tamam mı? Arkadaşlar böyle böyle yapmıştım ilk <clears throat> videom böyleydi. Oraya yeni bir şey yaptım.
Merhaba. Ben de buradayım.
Bu da benim kardeşim. Arkadaşlar.
Hey. Merhaba.
Şimdi onunla video çekiyoruz. Aşağıda zombiler var ama saldıramıyorlar çünkü bebekler. Arkadaşlar
Ben televizyon izliyorum da. O yüzden.
kapattım. Arkadaşlar bakın bakın. Of. Arkadaşlar bu burada kalmış. Onu dur.
Arkadaşlar treni izliyoruz.
Arkadaşlar bakın. Suyun altına böyle, ay altındakini şey yapmışım.
Tren gitmiş.
Dur arkadaşlar sizi şurada yeniden başlatayım. Heh, şurada. Dur. Bir. Arkadaşlar bakın bakın bakın. Böyle gidiyor arkadaşlar. Böyle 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 böyle.
Nereye gitti biz?
Bak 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 bak. Hoppa, tren yayı. Böyle devam ediyor arkadaşlar. Bakın bir daha yapayım sizin için. Sabah göstereceğim bir de size. Annem geliyor bak bir. Bak.
Demiyorum.
Böyle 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 böyle. Gelirse bana söyle, tamam mı?
Benim adım Cemalettin annesi.
Arkadaşlar bakın. Hubala hubala vey, gördünüz mü? Bana söyleyin. Altına yorum yazın. Yorum yazın. Size göstereyim iş nasıl yapıldı. Size de yapayım. Bakın arkadaşlar böyle yukarı çıkıyor. Bakın oradan geliyor, böyle yapıyor.
Döngü yani. Döngü yapıyor bu. Arkadaşlar bıraktım şu an telefonu. Gidiyor kendisi şu an ne yapıyorsa. Bakın arkadaşlar ne oldu?
Hadi.
Arkadaşlar ne oldu? Arkadaşlar Aa, bak buldum. Benim adım Kemal. Arkadaşlar buradan bakın arkadaşlar. Anne, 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 ne oluyor? Hep önüme bakacağım bakın. Oy. Arkadaşlar ne oldu az önce? Arkadaşlar gerçekten şey yapamıyorum ya. Çıkarttım. Aa, bak arkadaşlar bunu sileyim, size daha bir şey daha göstereceğim. Ay. Arkadaşlar bu arada yaratıcı moddayım, size de söyleyeyim. Arkadaşlar şimdi bunu da 3 organla yapalım biraz. Birbirleri gel. 5 vagon koyuyorum arkadaşlar. Birincisine biniyorum. Birincisine. Onlar da arkamdan çıkacak. Bir şey yapmalıyım. Benim. Böyle. Bunlar
Oynuyorum
Tamam. Bak bak. Video çekiyorum ama şu an. Birazdan oynayabiliriz ama bak bak bak. Hoppa. Arkadaşlar bu sizin için bir şey daha yapacağım. Durun arkadaşlar, şuradan ineyim. Vagonla şeyi uçuracağım. Zombi. İçine zombi koyacağım. Zombi çıkart. Dur Selim. Şunu şey yap. Yumurta vardı burada. Yumurtalar nerede? Arkadaşlar yumurtalar yok gerçekten. Dur.
Aslında olurdu. Yani niye yok acaba? Yok, buldum. Zombi at. İskelet at. Çağır Yunus. Deniz kaplumbağası. Tilki. Creeper. Enderman olmaz. Çağır zombi. Zombi bak. Arkadaşlar zombi yumurtası. Bunu şimdi arkadaşlar şuraya. Ay ben senin gibi. Heh, oturdu arkadaşlar. Şimdi onu iteyim. Onu iteyim.
Hadi bay bay.
İt arkadaşlar. Arkadaşlar bakın. Uy, zombi eğlence parkı. <coughs> Dur zombiyle ben de çıkayım arkadaşlar. Kendime şuraya vagon koyayım. Tamam zombi gidiyoruz. La zombi. La zombi. Git. Senin gibi akılsız beyinsiz. <laughs> Hoppa. Arkadaşlar bu ne ya?
Cici.
Arkadaşlar bakın şuradaki. Şuradan çıkabilirsem. Ay arkadaşlar durun ya. Reklam çıktı.
Hadi şöyle.
Tamam iki kişi. Arkadaşlar şu zombiyi itebilir miyim? Şu zombiyi iteyim ben. Zombi eğlence parkı bırak kardeşim. Bak seni itmeliyim. Obala obala kübalak. Dur ben uçarak iteyim bunu. Hadi. Uy, çok güzel oldu. Ah. Zombi gelirse bir tane daha. Hı? Arkadaşlar doldu. Ne oluyor?
Altın şey, altın şey, al, al.
Benim zaten neteri setim var Selim. Ne yapayım onu? Hoppa. La, arkadaşlar gördünüz mü? Ula zombi, ula zombi, ula zombi. Ko. Geri gelmiyor. Nom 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 nom. Nom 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 nom. Haydi arkadaşlar şu an zombi gidiyor. Arkadaşlar hayır hayır bu iyi, hiç iyi olmadı.
Gitme kardeşim. Seni oha zombi dur. Ölme şimdi. Ölme. Ölme şimdi, ölme ölme. Ölme şimdi, ölme. Arkadaşlar durun. Bu zombi öldü ölecek. Ben bunu iteyim. Arkadaşlar bakın. Abo ben kestim adamı.
<laughs>
Şuraya zombi. Arkadaşlar ben başka bir zombi ile deneyeyim iş. Dur arkadaşlar ben şuradan arayayım hepsini. Dur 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 dur. Zombi çağırmayalım. Kabuk çağırmayalım. İskelet. Bu sefer iskelet hadi. Maden arabasına iskelet. Dur. İskelet. Bu. Hemen gitti. İşte. Oğlum bin lan şuraya. Gel. Gitti. Lan zombi bile akıllı sizden lan. Bin oğlum şuraya. Aa bak bindi. Gördünüz mü? O bile sizden akıllı lan. Utanın biraz, utan utan. Utanın biraz.
Son bir daha çok hatırla.
Bakın arkadaşlar. Ben şu zombi bak. Ölmeyen bir şey çağıracağım şuraya. Ölmeyen bir şey.
Olmayan bir yumurta şey çağır.
Zengin tüccar. Zengin tüccar. Zengin tüccar çağıracağım. Arkadaşlar zengin tüccar lan. Zengin tüccar. Aa zengin tüccar böyle mi? Dur arkadaşlar ben hele şey yapacağım. Bu neymiş? Gömü bal mı? Gömü bal bu neymiş? Çığır. Aa hiç saçma. Çok saçma bir şeymiş. Onunla gider kendine kule yapar.
Altın şey al, elmas şey al.
Evet. Buna
Onları alsana.
yardımcı. Aa yardımcı çağıracağım kendime.
Ya hadi çiçeği çağır.
Dur yardımcı diyor. İlk maden arabasını alsam.
Aklıma telefonu aç dedim, açmadı hadi.
Yardımcım. Yardımcım. Yardımcı da kuşmuş ya. Uf. Düzgün bir şey bulamadım.
Ben oyuna değilsem beni içsen.
Hayır. Sen oyuna giremem ki. Çağır Blaze. Blaze olmaz. Gast olur, gast olmaz. Kurbağa. Holgi mi? Yol ezer.
Altın set al, altın set.
Dur, hepsini sana göstereceğim. Bak.
Hadi.
Dur dur dur. Sana hepsi.
Hiç oyun oynayalım.
Dur dur, zombi köylü, zombi köylü.
Ben annemi uyandıracağım.
Hayır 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 hayır.
Oynamıyorum.
Ya oynayacağım. Arkadaşlar size bir kere daha göstereyim. Bu Selim beni şey yapmayacak, bırakmayacak. Yoksa yeni videolar da çekemem arkadaşlar. Ben şuna bineyim. Size bir daha göstereyim. Sabah sabah göstereceğim demiştim.
Ben söylüyorum.
Ya bak Selim. Selim dur. Bir kere daha göstereyim takipçilerime.
Söylüyorum.
Ya Selim dur. Takipçilerime bir daha göstereyim.
Bir daha, bir daha, bir daha, bir daha, bir daha, bir daha, bir daha.
Bak binemiyorum. Bin, bin. Heh, tamam. Son bir kere daha arkadaşlar, bu Selim beni şey yapmayacak. Anneme söyleyeceğim. Bak. Son bir kere daha. Arkadaşlar bu sondu. Size zombiyle de gösterecektim. Göstertirmedi Selim. Bu videomuz da böyleydi.